Görevdeyken telefon geldi. O şekilde şey yaptı. Olay yerine geldi. K Y K'nın alt tarafındaki yol üzerinde kızım önce bir köpek geliyor. Hafif kenar kaçmaya çalışıyor. Diğer köpek havlayınca diğer köpekler de geliyor. Hepsi de şey yapıyor. Saldırmaya başlıyor. Daha sonra sosyal hizmetlerine giden bir arkadaş eşine götürmüyormuş, getirmiyormuş. Fark edince o arabayla şey yapıyor. Köpekleri uzaklaştırmaya çalışıyor. Kırıklar var bacağında, kalçalarında. Ya genel durumu iyi, sağlık olarak iyi ama tabii korku var, ağlıyor devamlı, şey yapıyor.
Arkadaşlar bu Fevzi Çakmak Mahallesi'nin bulunduğumuz yer zaten şu anda şehrimizdeki arızalı tek yer. Yaklaşık bir beş ila on beş arasında köpek popülasyonu var burada. Ondan sebep arazinin geniş olmasından dolayı da arkadaşlar müdahalede biraz sıkıntı yaşıyorlar. Ama bunu aşacağız bir şekilde. Farklı şekilde kapan kullanarak, kafeslerimizi kullanarak bunu aşacağız.